Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için, uyan sunam uyan derin uykudan. Dilerim Allah'tan sızlasın için, uyan sunam uyan derin uykudan. Çektim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Çektim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan.
Güzel bir türkünün ardından yeni keşifler, yeni geziler, yeni ekiplerle bölgemizin doğasında doğanın güzelliklerini, keşfedilmeyi bekleyen güzelliklerini sizlere aktarmaya ve anlatmaya devam ediyoruz.
Sunam derin uykudan.
Yerel doğa uzmanı ben Deniz Alet Armutçuma, Rotasız Rehberi İsmail Güngör ile bugün ekibimize yeni arkadaşlarla bir yolculuk yaptık. Muhammed Arslan, İsmet Güngör, Olcay Güngör ve Serdar Bey ile bugün doğada güzel bir keşif gezisine çıktık. Bu gezimizde Düzpelit Köyü Muhtarı Sayın Muhittin Karabulut, Ortaköy Köyü Muhtarı Erol Özsoy bizlere eşlik etti. Keşfedilmeyi bekleyen güzelliklerde onların da katkılarıyla birçok yeri görmüş ve sizler için incelemiş olduk. Hasan Duman muhtarımıza da telefon açtık. O da bölgemizde olmadığı için, şehirde olduğu için o gün onunla irtibata geçemedik. İnşallah daha sonraki keşiflerde yine beraber olacağız.
Yüce dağ başında yanar bir ışık.
Bu güzellikleri, o keşifleri ve bizlere bekleyen o doğanın güzelliklerini gelin sizlere türküler eşliğinde aktarmaya ve anlatmaya devam edelim.
Düşmüşüm derdine olmuşum aşık. Al buğday benizli sür.
Bu gezinin tüm detaylarını, tüm içeriklerini önümüzdeki bölümlerde sizlere detaylı bir şekilde aktaracağız. Bu gezi aslına baktığınızda bölgemizde bir umut gezisi ama dediğimiz gibi detayları önümüzdeki günlerde sizlere yine Yerel Doğa altmış yedi kanalından detaylı bir şekilde açıklanacaktır.
Sen yukarısı.
Şimdiden iyi seyirler.
Vay bak duymazsın gelme. Seninki bir, benim iki no.
Yüce dağ başından indiremedim. Yönünü yönüme döndüremedim. Bir yarın aklını kandıramadım. Dividim kalemim yazarım. Böyle bir yavrunun derdi var bende, yar bende, can bende. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla.
Beş büyük mü lan? Gönderdin mi?
İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla.
O tonları biliyorsun sen, o tonları gibi.
Nerede abi?
Girdin sen buraya değil mi?
Girdik ya.
Anlaşamadık ama sen.
He. Burası ray değil mi? Raylar burası değil mi?
Ha orada.
Ama kapanmış abi şu an.
Böyle şey, vagon görünüyordu orada aslında ha.
Dur bakayım.
Zamanla kayalar oturttu.
Raylar burada mıydı abi?
Burada. Evet. Bu istersen al şuna bak. Ahmet.
Şurada daha çok var.
Gel yanıma gel.
Bak, orada görüyor musun?
Gel.
Orada daha çok var.
Bak.
Bak gel.
Ay.
Şurayı aşağıya düşüreceksin.
Düşüreceğim. Burası düşürmek tamam. Bir günlük iş de.
He, burayı aşağıya düşüreceksin. Geleceğim buraya abi, kendine bir yer yapacaksın.
Su var burada. Buraya ambar olarak kullanmışlar. Tabii.
Burada delik mi var abi ya? Çakal yuvası gibi.
Var mı?
Oraya giriyor.
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim, el aldı anam anam, bir yar sevdim, el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynum da kaldı anam anam, elim koynum da kaldı. Oy neymiş, neymiş anam anam, kaderim böyleymiş. Gizli sevda çekmesi
Neye yarıyor bu? Bilim mi?
anam anam, ateşten gömleğiymiş.
Yok, yeme. Lan yemeği deme. Allah Allah. Buralara geliyorum.
Yılan çıkar kamışa, su neylesin yanmışa anam anam, su ne yapsın yanmışa.
Şey, Biz yolunu çıkarttık.
Mevlam sabırlar versin, yarinden ayrılmışa anam anam, yarinden ayrılmışa. Oy neymiş, neymiş anam anam, kaderim böyleymiş. Gizli sevda çekmesi anam anam, ateşten gömleği.
Sen bir yer...
Şurada da var. Aynı damar. Bakacak mısın? Onu al, bunu alır.
Hiç gerek yok abi. Ya yoksa bunu hayatta gezemez.
Yazın gezemezsin.
Bir de kar yağdı ya, onun için ya. Abi biz seni geri bırakalım lütfen.
He. Yok ben giderim ya. Gerek yok be.
Uzak ya.
Sizi seviyorum arkadaşlar.
Biz de seni seviyoruz muhtarım.
Bir de sen seviyorsun.
Muhtarım şöyle yapalım.
Ama hani şey yok, sen yoksun. Sen yoksun.
Varım muhtarım. Bak ben şu anda varım.
Ya göremiyoruz ya.
Ben varım muhtarım.
Adamsınız siz be. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Ben de geleyim.
Araştırma.
Ben de geleyim muhtarım.
Biraz
Her, her türlü gelecek.
Muhtarım teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Ne demek?
Allah razı olsun.
Her şeyin hayırlısı. İnşallah köyümüze, milletimize faydası olur yani.
Hayırlısı. Sen, sen gene halleder yani.
He. Ha, ha, o da sorun değil.
Değil mi?
Bana e, bir e, yarım saat müsaade verirsiniz. İki değil, beş olur, yirmi de olur o. Sıkıntı yok onda.
Of.
Ya daha ne olsun ya.
Biz gideriz şeye, e, Subaşı kasaba hallederiz.
Değil mi?
Muhtarım biz gidiyoruz o zaman.
Tamam git sen o zaman.
Kendine iyi bak.
Yolun açık olsun.
Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.
Öptüm sizi, kolay gelsin.
Eyvallah. Şöyle hayır biraz yaklaştır şöyle.
Aha böyle.
Şöyle yaklaştır. Ee.
Mancarlar olana kadar bekleseydin ya.
Onlardan olana kadar.
He.
Neymiş?
Taş yalak.
Taş çalak.
Hayvanlar su içer böyle. Ya eski kolay.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan. Çektim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam uyan derin uykudan.
Doğasıyla, yapısıyla, tarihiyle, kültürüyle Ereğli, Kozlu, Devrek ve Zonguldak bölge köylerinin görülmeye değer yerleri ve keşfedilmeyi bekleyen güzellikleriyle, balayından mancarına, sıcakkanlı insanından yerel güzelliklerine kadar Avrupa'nın ve dünyanın dört bir yanında yaşayan, yorumları ve katkılarıyla bizlere ortak olan gurbetçilerimizin özlem dolu sözlerini yerel doğa uzmanı Ali Atar Armutçuma ve rotasız rehberi İsmail Güngör'ün hazırlayıp sunduğu Yerel Doğa altmış yedi YouTube kanalını takip edebilir ve bu duygu dolu sözlere ve güzelliklere ortak olabilirsiniz. Yerel Doğa altmış yedi sizlere ve köylerinize bir sevgi kadar yakın olsun.